Merhaba Baraj dizisi izleyicileri. Yeni başlayacak olan Baraj dizisinin oyuncuları kimler? Şimdi sizler için araştırdık. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Baraj dizisinden ilk siz haber alırsınız. İşte Baraj dizisi oyuncuları sizler için araştırdık. Başrollerde Birandamlayılmaz Nehir karakteriyle, Feyyazduman ise Nazım karakteriyle, Burakyörük ise Tarık karakteriyle, Sumruyavrucak Zerrin karakteriyle, İman Casablanca Zahra karakteriyle, Şamil Kafkas Halil karakteriyle, Rana Cabbar ise Kemal karakteriyle, Nebahatçehre ise Neriman karakteriyle, Tunaorhan Ekrem karakteriyle, Sait Genay ise Orhan karakteriyle, Mesut Yılmaz ise İsmet karakteriyle, İhsan İlhan ise Yaşar karakteriyle, Batuhan Yüzgüleç ise İbrahim karakteriyle Baraj dizisinde ekranlarda olacak. Sizler de Baraj dizisini sevip beğeniyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.